Ve piramitlerin hemen yanında sessiz bekçi durur, Sfenks. Bize Sfenks'in piramitlerle aynı dönemde yapıldığı söylendi. Ancak bazı jeologlar, Sfenks'in gövdesindeki erozyon izlerinin Mısır'ın o kurak dönemine ait olamayacak kadar derin su aşınması izleri olduğunu iddia ediyor. Bu izler, Sfenks'in aslında binlerce yıl daha yaşlı, Mısır'ın yemyeşil olduğu bir döneme, belki de 12.000 yıl öncesine ait olabileceğini gösteriyor. Peki Sfenks, piramitlerden bile eski, kayıp bir uygarlığın son kalıntısı mı? Efsanelerin bahsettiği, Sfenks'in pençesinin altındaki kayıplar salonu gerçek olabilir mi? Peki ya cevap, sandığımızdan çok daha şaşırtıcıysa? Bazıları, piramitlerin inşasında sesle havaya kaldırma gibi kayıp bir antik teknolojinin kullanıldığını öne sürüyor. Bazıları ise, bu bilginin yıldızlardan gelen ziyaretçiler tarafından verildiğini iddia ediyor. Bunlar şimdilik sadece teori olabilir ama bir gerçek var ki, platosundaki bu anıtlar, bildiğimiz tarihin sınırlarını zorluyor ve bize imkansız diye bir şeyin olmadığını fısıldıyor. Onlar sadece birer mezar değil, zamanın ötesinden gelen birer mesaj. Henüz tam olarak anlayamadığımız bir mesaj. Siz ne düşünüyorsunuz?